TÜGVA TV'ye hoş geldiniz. Bugün Genç Projelerde çok kıymetli bir konuğum var. Kendisi TÜGVA Lise Gönüllüsü. Onunla birlikte size lise öğrencileri tarafından en çok sevilen ve dehşet rağbet gören favori proje Enderun Okulu'ndan oldukça renkli bir şekilde bahsedeceğiz. Gönüllümüz size kendisinden biraz bahsetsin. Sonra gelin birlikte bakalım bu çok sevilen Enderun Okulu neymiş?
Selamlar, ben Bengisu, Bengisu Şenel. İstanbul Medipol Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi öğrencisiyim. Uzun zamandır TÜGVA gönüllüsüyüm. Aynı zamanda Enderun Okulu'nda öğrencilerle birlikte sahada görev alıyorum.
Hoş geldin Bengisu.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor çalışmalar? Nasılsın? İyi misin?
Çok güzel gidiyor. İyiyim, sen nasılsın?
Bizdeyiz çok şükür. Bizde de çalışmalar tüm yoğunluğu ve tüm hızıyla devam ediyor. Çok memnunuz bu durumdan.
Süper.
O zaman Enderun Okulu'na küçük bir giriş yapıyorum. Projeyi ufaktan bir anlatalım. Neymiş, ne değilmiş bir öğretelim.
Tamam, başlayalım.
Enderun Okulu, üniversite hayali olan liseli gençlerin okul ve bölüm hakkında bilinçlenmesini sağlamak istiyor. Öğrencilerin kendileri için doğru kariyer ve meslek planı hazırlayabilecekleri düşünce yapısını oluşturma projesidir aslında. Proje belirttiğimiz gibi TÜGVA Lise Koordinatörlüğü tarafından yürütülüyor.
Şu anda proje içerisinde 4 farklı okul yer alıyor. Bunlar hukuk okulu, siyaset ve diplomasi okulu, tıp okulu ve mühendislik okulu. Projeyi biraz daha detaylandırarak anlatabiliriz aslında.
Ya da biraz daha örnekleme üzerine gidebiliriz.
Evet, tamam. O zaman şöyle anlatayım. Bir lise öğrencisi 1, 2, 3, 4. sınıf olması hiç fark etmiyor. Tıp okumak istiyor. Hemen internete giriyor. TÜGVA Enderun Okulu yazıyor ve çıkan başvuru bilgilerini doldurup formu gönderiyor. Aslında proje detayında ön eleme sistemi yok. Başvuran bütün öğrencilere eğitim verilmek istendiği için mülakatları yalnızca ciddi yoğunluk olduğu zaman tercih ediyoruz. Ki bu çok güzel bir şey.
Kesinlikle katılıyorum. Bütün öğrencilerin bundan faydalanması gerekiyor.
Kesinlikle. Başvuru formunu dolduran öğrencilere konuyla ilgilenen ekip arkadaşlarımız mutlaka dönüş yapıyor. Sanal ortamda her bölüm için gruplar kuruluyor ve her bölge için öğrencilerden sorumlu ekip arkadaşlarımız belirleniyor. Diyelim ki İstanbul'dasınız, Sarıyer'den başvuru yaptınız. O bölge için sorumlu ekip arkadaşlarımız belli oldu ve size dönüş sağlayıp istediğiniz bir ya da birden fazla eğitim grubuna dahil etti.
O zaman bundan sonra 4 etaptan oluşan eğitimlerimizin ilk etabıyla başlıyoruz. Bu etapta yine tıp okulu örneği üzerinden gidersek, tıp okulunu seçen öğrenciler için tıp okuyan bir üniversite öğrencisi eğitim vermek amacıyla TÜGVA tarafından ayarlanan konferans salonunda ya da en güzeli üniversite kampüsünde öğrencilerle birebir etkileşim halinde bölümü dersleriyle tanıtmaya başlıyor.
Çok iyi değil mi?
Kesinlikle çok iyi. Şayet bizim zamanımızda olsaydı asla kaçırılmaz bir fırsattı.
Bu noktada dersler çok renkli geçebiliyor. Aslında burada tam olarak bir ders ortamı oluşturulmuyor. Bunun ötesinde sanki kafede arkadaşlarınızla oturuyormuşsunuz da fikir alışverişinde bulunuyormuşsunuz gibi bir ortam oluşturulmaya çalışıyor. Bunun amacı öğrencilerin çok daha rahat bir şekilde fikirlerini belli etmesi ve soru sorup cevap alabilmesi. Ve sonra ikinci etap.
Bu etapta seçtiğiniz bölümle ilgili mesleği icra eden kişiler geliyor ve öğrencilerle çok güzel bir ortam gerçekleştirip onların kafalarındaki soruları yanıtlıyor. Örnek vermek gerekirse diyelim ki hukuk okulunu seçtiniz. Sizinle bir avukat veya bir savcı gelip ilgilenebiliyor. Derste sunumlarını yapıyor. İlgili meslek ve diğer dalları anlatıyor. Bunun dışında öğrencilerin tüm sorularını yanıtlıyor.
Burada biraz detay vermek istiyorum. Şimdi hukuku seçtiniz. Sizin karşınıza kim geldi? Tabii ki bir avukat ya da bir savcı geldi ki bu bence bir lise öğrencisi için paha biçilmez bir değer. Düşünsenize, hukuk istiyorsunuz ve karşınıza avukatı alıp ona istediğiniz bütün soruları sorabiliyorsunuz. Ben nasıl bir ortama gireceğim? Nerede okuyacağım? Hangi dersleri göreceğim? Bu gerçekten dehşet bir olay.
Kesinlikle çok güzel.
Zaten bu aşamadan sonra üçüncü etaba geçiliyor. Bu etapta amaç hayalindeki meslek ortamını öğrenciye gösterebilmek. Yani bir teknik gezi düzenleniyor. Öğrenciler günün erken saatlerinde belirli noktalardan kalkan servislerle düzenlenen gezi noktasına götürülüyor. Bu tıp okulu için hastane veya hastane ortamına sahip üniversite, hukuk okulu için adliye veya duruşmalar, siyaset okulu için de üniversite kampüsü veya diplomasi alanları, mühendislik okulu için kimi zaman Ar-Ge çalışmaları yapılan alanlar, kimi zaman da yerli ve milli üretim yapan fabrikalar olabiliyor. Öğrencilerin bu alanda rehber eşliğinde hemen hemen bir gününü geçirmesi ve aklındaki tüm soru işaretlerinin giderilmesine, ayrıca yeni hayallere kapı açmasına zemin hazırlanıyor.
Eğitmenlerimizi sömürüp hayallerimizi cebimize attığımıza göre final etabı olan dördüncü etaba geçmiş bulunmaktayız. Final etabı dediğimiz dördüncü etap öğrenciler için hazırlanan programla son buluyor. Bu programda devamlılık sağlayan öğrencilere sertifika veriliyor. Ayrıca bu etapta bazı dönemlerde ilgili ekip tarafından AFAD eğitimi verildi. Bazı dönemlerde ise grup aksiyon konseri eşliğinde coşkuyla bitirildi ki çok güzeldi. Sen var mıydın orada?
Hiçbir Grup Aksiyon konserini kaçırmam. Grup Aksiyon Kalp TÜGVA. Evet, sertifikalar kısmında bahsettiğimiz gibi projede öğrencinin tam verim alabilmesi için devamlılık oldukça önemli. Tabii burada iki önemli hatırlatma yapmamız da gerekiyor. Pandemi sürecinde değişen her şey gibi Enderun Okulu projesi de değişti ve online sisteme aktarıldı. Bu noktada online eğitimlerde seviyeyi güçlü tutabilmek adına alanında en uzman isimlerin öğrencilerle buluşması hedefleniyor ve sanal ortamda da olsa teknik gezi etapları mutlaka gerçekleştiriliyor. Bu konuda detaylı bilgi almak isterseniz enderunokulu.tugva.org sitesine göz atabilirsiniz.
Değinmemiz gereken bir diğer önemli nokta ise proje Türkiye'nin her ilinde gerçekleştirilmeye çalışılıyor. Fakat şartların eşit olması tabii ki mümkün değil. Bu sebeple bazı bölgelerde değişiklik gösterme ihtimalimiz var.
Biz TÜGVA Lise olarak her Enderun okul dönemine çok tatlı bir heyecanla hazırlanıyoruz. Öğrencilerle birebir sahada olmanın tadı bambaşka. Hatta bunun tadı neredeyse hiçbir şeyde yok. Değil mi?
Kesinlikle hiçbir şey de yok.
Bu süreçte biz sizi çok özledik ve inanıyoruz ki duygularımız karşılıklı. İnşallah siz de bizi özlemişsinizdir ki özlemişsinizdir.
Özlemişlerdir kesin.
Şimdilik sanalda ama en kısa zamanda yüz yüze görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın.
Arkadaşlar, elinizde çok güzel bir imkan var. Bu imkanı değerlendirmeyi, liseli arkadaşlarınız arasında yaymayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.